Bugün yedi Mayıs iki bin yirmi iki. Bugün Cumhuriyet Gazetesi'nin doksan sekizinci yıl dönümü. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, gazeteci arkadaşı Yunus Nadi'yi karşısına alarak "Bak çocuk, İstanbul'da bütün bu Cumhuriyet düşmanı ve hilafet yanlılarına karşı mücadele verecek bir gazete çıkaralım. Gazetenin adı da yeni rejimimiz Cumhuriyet ile özdeş olsun. Cumhuriyet koyalım adını. İstanbul'daki eski İttihat ve Terakki'nin merkezi, genel merkez binasını, Pembe Köşkü de gazetenin merkezi yapalım. Var mısın? Ne dersin? Başarabilir miyiz bu işi?" dedi. Böylelikle tarihe geçecek bu gazeteyi kurma görevini Atatürk Yunus Nadi'ye verdi. Ve Cumhuriyet'in kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün adını verdiği gazetemiz bundan doksan sekiz yıl önce işte bu koşullarda kuruldu. İşte Cumhuriyet'in Türkiye'nin tarihine yön veren önemli gazete manşetleri, küpürleri ve olayları. yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet Gazetesi'nin ilk nüshası yayımlandı. yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Cumhuriyet'i iki ortağı Nebizade Hamdi ve Zekeriya Sertel ile birlikte eski İttihat ve Terakki Fırkası Genel Merkezi binasında kurdu ve gazeteyi yönetmesi için Zekeriya Sertel'i görevlendirdi. Gazetenin adının altında Türkçe Yevmi Gazete, İdari yeri İstanbul ve Cağaloğlu yazıyordu. İlk sayıda Yunus Nadi'nin sunuşu ve Mustafa Kemal ile yaptığı röportaj vardı. Cumhuriyet Gazetesi'nin en önemli sayılarından bir tanesi ise tabii ki Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyaya gözlerini yumduğunu gündü. Ve tarihler on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılını gösterdiğinde Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk dünyaya gözlerini yumdu. Cumhuriyet Gazetesi ise Türkiye tarihinde en önemli gün olan on Kasım'ı Büyük Milli Matemimiz başlığıyla duyurdu. yirmi yedi Mayıs İhtilali. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta yapılan ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleşmiş ilk askeri darbe olan bu ihtilal yirmi yedi Mayıs devrimi olarak da anılır. bin dokuz yüz elli yılında iktidara gelen Demokrat Parti'nin ülkeyi gitgide bir baskı rejimine sürüklemesi nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki bir grup subay, Milli Birlik Komitesi harekatı ile Anayasa ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni feshetmiştir. Ve altı Mayıs Türkiye'de sol hareketin en önemli isimleri arasında yer alan Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki yılında idam edildiler. Tarihler Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dördü gösteriyor. Kıbrıs Harekatı, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kod adıyla Atilla Harekatı yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Başbakan Bülent Ecevit'in liderliğinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs'ta başlattığı askeri bir harekattır. Harekatın ilk ayağı Yunanistan hükümetinin desteğiyle gerçekleştirilen on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört darbesinin ardından düzenlenmiştir. Tarihler on iki Eylül bin dokuz yüz sekseni gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin emir komuta zinciri içinde gerçekleştirilen son askeri darbesi olan on iki Eylül, idam, kötü muamele ve insan hakları ihlalleriyle zihinlerdeki yerlerini koruyor. Ve Ekim bin dokuz yüz doksan, Bahriye Üçok, Türkiye'nin karanlığa mahkum edildiği doksanlı yılların başında İslam dinini çağdaş, gerçekçi ve hoşgörüyle yorumlaması ile radikal dinci grupları rahatsız etmişti. Üçok, altı Ekim bin dokuz yüz doksan tarihinde Ankara'nın Çankaya ilçesindeki Köroğlu Caddesi'nde bulunan evine Ekspres Kargo tarafından ulaştırılan ve gönderici olarak İlmi Araştırmalar Vakfı'nın göründüğü kitap paketini saat on altı otuzda aldı. Bomba olabileceği şüphesiyle paketi kapısının önünde açmaya çalışırken paketin içine yerleştirilmiş olan bomba patladı ve yılların deneyimli gazetecisi, modern gazeteci ve yazar Bahriye Üçok altı Ekim bin dokuz yüz doksan tarihinde bu suikast sonucu yaşamını yitirdi. Tarihler yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte. Türkiye basın tarihinin en önemli isimlerinden gazetemiz yazarı Uğur Mumcu, Ankara Karlı Sokak'taki evinin önünde otomobiline konan bombayla yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte katledildi. Tarih üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı gecesi. Herkes televizyonlarının başında yerel seçim sonuçlarını merakla izlerken Balıkesir'in Susurluk ilçesinde meydana gelen bir trafik kazası algıları şimşek hızıyla kendi üzerine çekti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü bu olay yerel seçim heyecanını unutturacak kadar şiddetliydi ve kamyona arkasında hiçbir fren izi bırakmadan bindirilen lüks Mercedes'in içinden Doğru Yol Partisi Milletvekili Sedat Bucak ağır yaralı, Emniyet Müdürü Hüseyin Kocadağ, Mehmet Özbay ve Gonca Usta ölü olarak çıkarılmıştı. Bir süre önce el altından sızdırılan ikinci MİT raporunu okuyanlar sıfır altı A C altı yüz plakalı Mercedes'te ölen Mehmet Özbay'ın gerçekte ülkücü katliam sanığı Abdullah Çatlı olduğunu hemen anladılar. Tüm Cumhuriyet emekçilerinin ve Cumhuriyet okurlarının doksan sekizinci yıl dönümü kutlu olsun. Bizler Cumhuriyet Gazetesi olarak gerçekleri savunmaya, doğrunun yolundan şaşmamaya ve kalemimizi bükmemeye devam edeceğiz.